Hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi size Live for Speed nasıl ücretsiz bir şekilde yükleyip oynanır onu göstereceğim. Yalnız gerçekten video sonuna kadar izleyin. Çok kısa bir şekilde siz de bilgisayarınıza bunu yükleyip oynayabilirsiniz. Sistem gereksinimleri çok düşük bir oyun. Her bilgisayara yüklenip oynanabilen, rahatlıkla oynanabilen bir oyun. Yalnız tek şey var, onu siz sonradan kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Oyun ilk açıldığında mouse'la kontrol ediyorsunuz arabayı. İşte şu gaz, şu fren, sağa sola yaparak da aracı sağa sola çevirebiliyorsunuz. Şimdi size nasıl bunu ücretsiz bir şekilde yükleyebileceğinizi göstereceğim. Açıklamaya bıraktığım linkten şu anda görmüş olduğunuz ekrana giriş yapabilirsiniz direkt. Gördüğünüz gibi şu alt tarafta iki farklı link var şimdi. Birisi Google Drive, birisi MyDrive. Bu ikisinden birini de göstereceğim şimdi nasıl yapıldığını, indireceğiz, beraber kuracağız, oyuna girip oynayacağız. Direkt açıklamadaki linke tıklayın. Oyunu indirin, zaten 300 MB, 200-300 MB bir şey, çok rahat bir şekilde inecektir. Açıklamadan linkten indirebilirsiniz. Şimdi nasıl oyunu kuracağımıza geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi şu tarafta alt köşede, zaten şu an okla gösteriyor olurum. İki farklı şey var. İndirme seçeneği var. Ben ikisini de bazen ikinci seçenek çalışmıyor. O yüzden biri öneriyorum. Birinci seçeneğe tıklıyoruz. Bakın böyle bir şey karşımıza geliyor. İndirme yeri. Bakın şu okla gösterdiğim yerde indir yazıyor. Ona tıklıyoruz. Burada yine de indir diyorsunuz. 300 MB bir dosya. Oyun gördüğünüz gibi inmeye başlıyor.